Başka haberler var. Onlarla devam edelim. Yine gelen bilgileri paylaşacağız elbette sizinle. Düğün sezonu başlayalı çok oldu. Şimdi herkes düğünlerde takı takma derdinde. Herkes bütçesine göre bir takı takmaya çalışıyor. Muhabirimiz Arzu İyilik Yapan Poyrazoğlu kuyumcuları dolaştı dün. Kuyumcular da en güzel takılarını sergilediler. Yeni tasarımları, ucuz olanları, biraz pahalıca olanları. Biz de gezelim mi?
Bu yaz evlenecek gelinleri bu altın takılar süsleyecek. Hepsi birbirinden göz alıcı. Kimi sarı, kimi yeşil, kimi beyaz altın. Ama bu yıl hangisi moda olacak? Gelin birlikte öğrenelim.
Roz bu sene öne çıkan bir renk. Bunu da bazı setlerimizde kullandık. Zaten yeşil altın ve beyaz altın bilinen renklerimizdi. Bu sene rozun da çok önde olduğunu tüm tüketiciler görecekler vitrinlerde.
Bu yazın altın modasına modern çizgiler ve rahatlık hakim.
Bunlar hem kullanışta çok flexible ürünler, rahat kullanışlı ürünler, hem de düğün haricinde, düğünden sonra normal günlerinde de takabilecekleri özel setler. Döküm setlerden biraz daha avantajlı. Bu ürünlerimizin bir özelliği de görünüşlerine göre çok hafif olmaları.
Ama rahatlık kadar fiyat da önemli. Özellikle de evlilik hazırlığı yapanlar için.
Burada gördüğümüz setler 2000 liraya da setimiz var. 7000 liraya varan bütçelere de setlerimiz var. Artık herkes kendi bütçesine ve beğenisine göre içinden bir tanesini seçecek.
Burada hangisi mesela 2000 liralık şu an olanlar?
Lira civarında verdiğimiz setimiz bu setimiz. 7000 liraya kadar çıkan setlerimiz bu setimiz oluyor.
Ahtapot, deniz yıldızı, deniz atı, balıklar, işte denizin içinde görebileceğimiz tüm canlılar altınla harmanlanıp takıya dönüştü ve 2012 yazında da kadınları bu takılar süsleyecek.
Burada denizin tüm renklerini yansıtabilmek için, maviliğini en güzel şekilde verebilmek için takılarda mineyi tercih ettik. Işığın denizdeki sudaki yansımasını işleyebilmek adına burada çok özel kesimli, elmas kesimli, çok kaliteli taşlar kullandık. Yine denizi bize anımsatabilmesi adına da incileri de takılarda sergiledik. Her türlü materyali burada kullanmaya gayret ettik. 200 TL'den başlayan 2000 TL'ye kadar çıkabilen parçalar var.
Neredeyse her kadının hayalidir pırlanta bir takıya sahip olmak. Pırlanta deyince de akla ilk olarak yüzük gelir. Ama pırlanta ile hazırlanan o kadar çok takı var ki işte bu ürünlerin hepsinde de pırlanta kullanıldı.
Markiz, damla ve yuvarlak kesimdeki pırlantaları yine bir bütünlük ve sadelik içerisinde ama bildiğimiz su yolunun dışında biraz daha farklı bir montaj şekliyle yeni nesil bir pırlanta serisi oluşturduk. Bunlar hem gündelik kullanıma daha uygun hem de özel günlerde, düğünlerde bile takılabilecek olan modellerdir. 50 bin dolardan başlayan Bütçelere göre de ürünler var. 8 bin dolar civarında ürünlerimiz de var. Buradaki elmas ve pırlantanın bir arada kullanıldığı setlerimizde de yine 4000 ila 8000 dolar arasında bütçelere hitap ediyor.
İster altın, ister pırlanta, ister elmas. Her zevke, her bütçeye göre takı var. Bütçe de sizin, zevk de sizin. Gelin kararı siz verin. Arzu İyilik Yapan Poyrazoğlu, Türkiye'nin Sabah Haberleri, İstanbul.
Dakikalar ilerliyor. Elimize ulaşan bilgiler.